Merhabalar. Bu videoda yapay zekaya toprak analizimizi yorumlatacağız. Aynı zamanda analiz değerlerimizi ve tarlamızın konumunu kaydedip e, ekmek istediğimiz fidanlarla ilgili önerilerde bulunmasını isteyeceğiz. E, gerekli gübreleme e, önerilerini e, isteyeceğiz. Bu videoyu çekmemdeki temel neden doğru bilgiye en kısa sürede ve en sağlıklı şekilde ulaşmayı sağlamak. E, şimdi analiz değerlerimizi yapay zekaya yükleyelim. Kaydediyorum. Şimdi öncelikle soralım bakalım bizim tarlam neredeymiş? Hemen çok kısa şekilde analiz sonuçlarını göstereyim size. Şimdi e, fidanla ilgili e, önerilerde bulunmasını isteyelim. Susuz tarım yapacağım ve zeytin fidanı istiyorum. Gerekli olan gübreler ve gübreler ve Yapmam gerekli olan gübreler ve kullanmam gereken uygun gübreler nelerdir? Açıklayın. Kullanmalıyım. Bakalım ne yanıt verecek. Gördüğünüz gibi toprak analizimizi e, yorumluyor şu anda. Evet, çinko ve demirim gerçekten düşüktü. Zaten e, bir sonraki videomda da göreceksiniz. Fidan dikerken e, bunları da tamamlamıştım. Şimdi genel olarak farklı bir şey dikeceğimizi varsayalım. Ve diyelim ki kestane dikmek istiyorum. Ben kestane ağacı dikmek istiyorum. Bunun gibi cins verirsin. Bakalım nasıl bir geri dönüş yapacak. Gördüğünüz gibi Gördüğünüz gibi benim toprağımın, toprağımdaki değerleri göz önünde bulundurarak bana çeşit alı tavsiyesinde bulunuyor.
Evet, tekrardan uyarılarda bulunuyor. Gördüğünüz gibi yıllık bakım ve dikim programı. Şimdi diyelim ki ben avokado ağacı dikmek istiyorum. Ne dersin? Bakalım bize nasıl bir dönüş yapacak. Evet, burada yetişmeyeceği için size neden yetişmeyeceğini söyledi. Aynı zamanda analiz değerlerimize göre e, yine yorumlamalar yapıyor. Ve e, dikmek istersen de hemen hemen en uygun cinsleri tekrardan seçiyor. Bununla ilgili ufak bir tablo e, oluşturmasını isteyelim. Bakalım nasıl bir geri dönüş yapacak. Gördüğünüz gibi beni uyardı. Şimdi tablo isteyelim. Bu konu ile ilgili tablo oluşturur. Bu arada Balıkesir Savaştepe Fatih Mahallesi ama köy olarak alıyor.
Görüldüğü gibi tabloda da çok açık bir şekilde söylüyor. Arkadaşlar, bu videoyu çekmemdeki temel neden e, gerçekten çoğu kişiden çok fazla doğru bilgi alamıyorsunuz. Ben bununla ilgili Orman Müdürlüğü'ne vesaireye falan da gittim ama e, çok ilginç cevaplar aldım. Yani e, gerçekten komik cevaplar aldım. E, çok açmak istemiyorum. O yüzden böyle bir video çekmek istedim. Görüldüğü gibi bize ufak bir tablo çıkardı. Burada da notlarımız. Mesela örneğin benim pH değerim biraz yüksek şurada. Aslında çok yüksek değil ama biraz daha düşürsem daha iyi olabilir. Bununla ilgili soralım bakalım. Ben toprağın pH derece nasıl düşürebilirim? pH olayı, yani kireç olayı vesaire Türkiye'nin genelinde zaten yüksek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet. Yani ben kükürt uygulamalıymışım toprağımın pH değerini düşürebilmek için. Özellikle de sonbahar ve ilk zaman, şey ilkbahar e, zamanı. Serpme ve sürüm yapılmalı, gübre yüzeyde kalmamalı diyor. Bunu sürekli zaten her yerde vurguluyorlar. Net kükürt miktarını hesaplayabilirim diyor. Düşünün yani. Bakalım. Tamamdır.
Zeytin ekmek istediğim alan on dedim. Artık teşekkür ederim. Aynı zamanda pozitifti arkadaşlar. Şimdi üzüm tavsiyesi isteyelim bakalım. İstersen nasıl bir anaç tavsiye edersin? bin yüz on üç Bolsa muhtemelen. Görüldüğü gibi arkadaşlar bana dikebileceğim optimum düzeyde anaçlarımı da önerdi. Aynı zamanda yine tavsiyelerde bulundu. Ya, muhteşem yapmışlar. Ee, yardımcı olduysam ne mutlu bana. Ee, ben severek e, bir danışmanlık edasıyla ChatGPT'yi gerçekten kullanıyorum. Ee, durum bu. Şimdi, şimdi grafik çıkarmasını isteyelim bakalım. Benim toprağımdaki değerlerle ilgili.
Özür diliyorum. Az önce grafik demiştim, tablo diyecektim. Görüldüğü üzere toprağımı yorumladığı, neler eksik, neler yüksek hepsini oluşturdu. Tekrardan önerilerde bulundu bana. Artık bu değerleri kaydettiği için ne zaman isterseniz telefonunuzdan ya da bilgisayarınızdan gelip istediğiniz şeyleri rahatlıkla danışabilirsiniz.